Bu meditasyon uyurken bilinçaltınızı derinlemesine programlamaya yardımcı olur. Geçmişte sizi tutan olumsuz düşünce kalıplarını bırakmanızı sağlar. Özgüveninizi artırır ve içsel huzur ile mutluluğu çağırır. Düzenli dinlendiğinde zihniniz yeni, pozitif ve güçlü bir benlik imajını kabullenir. Böylece hayatınızda olumlu değişimler başlamaya hazır olur. Şimdi kendinize bu özel anı verin. Rahatça sırt üstü uzanın ve gözlerinizi yavaşça kapatın. Derin bir nefes alın ve yavaşça bırakın. Bedeniniz gevşiyor. Zihniniz yavaşlıyor. Günün yorgunluğu yavaş yavaş akıp gidiyor. Artık tamamen rahatlamaya, gevşemeye ve kendinizi yenilemeye hazırsınız. Ayak parmaklarınızdan başlayarak bedeninizin her parçasının ağırlaştığını hissedin. Nefes aldıkça tüm kaslarınız birer birer gevşiyor, serbestleşiyor. Ayak bilekleriniz, dizleriniz, bedeninizde bir huzur dalgası yayılıyor. Kollarınız, elleriniz ve parmaklarınız rahatlıyor. Omuzlarınız yumuşuyor. Boynunuz ve çeneniz gevşiyor. Tüm yüzünüz rahatlıyor. Zihniniz sakinleşiyor. Kalp atışlarınız yavaşlıyor. Günün tüm stresini ve düşüncelerini yavaşça bırakıyorsunuz. Şimdi size birkaç olumlu, güçlendirici cümle söyleyeceğim. Bunları sadece dinleyin. Bilinçaltınız derinlerde bunları kabul etmeye ve yaşamınıza yansıtmaya başlayacak. Her cümleyi içinizde hissedin ve bırakın. Yavaş yavaş yerleşsin.
Ben güçlüyüm. Her zorluğun üstesinden gelebilirim. İçimde sarsılmaz bir güç var. Ben mutluluğu hak ediyorum. Huzur, neşe ve sevinç benim doğal halim. Geçmişi sevgiyle bırakıyorum. Eski acılar ve yükler artık benimle değil. İçimde derin bir huzur büyüyor. Sakinlik ve dinginlik her nefesimde artıyor. İrade gücüm her geçen gün artıyor. Kendim için en doğru kararları vermek benim elimde. Hayat beni destekliyor. Ben güvendeyim. Evrensel enerji benim yanımda. Beni koruyor. Kendime inanıyorum. Potansiyelimi hayata geçiriyorum. İçimdeki güç her gün daha fazla ortaya çıkıyor. Yeni başlangıçlara açığım. Değişim ve dönüşüm benim yolumda. Bedenim ve zihnim tazeleniyor. Her hücrem yenileniyor, enerjiyle doluyor. Şükürle uyanmaya hazırım. Yeni güne umut ve güçle başlıyorum.
Bu cümleler size birkaç kez yumuşak ve sakin bir tonda tekrar edilecek. Onları içselleştirin, ruhunuzun derinliklerinde hissetmeye izin verin. Her kelime sizi daha da güçlendiriyor, daha da rahatlatıyor. Bilinçaltınız bu gece boyunca bu olumlu mesajları işlemeye devam edecek. Siz sadece gevşemeye, teslim olmaya devam edin. Uykuya dalarken her nefesiniz sizi daha derin huzura götürecek. Sabah uyandığınızda içinde daha güçlü, daha huzurlu ve daha mutlu yeni bir siz olacak. Hayatınızda olumlu değişimler yavaş yavaş görünmeye başlayacak. Şimdi güzel rüyalarla dolu, huzurlu bir uykuya hazırlanın. İyi geceler. Ben güçlüyüm. Her zorluğun üstesinden gelebilirim. İçimde sarsılmaz bir güç var. Ben mutluluğu hak ediyorum. Huzur, neşe ve sevinç benim doğal halim. Geçmişi sevgiyle bırakıyorum. Eski acılar ve yükler artık benimle değil. İçimde derin bir huzur büyüyor. Sakinlik ve dinginlik her nefesimde artıyor. İrade gücüm her geçen gün artıyor.
Kendim için en doğru kararları vermek benim elimde. Hayat beni destekliyor. Ben güvendeyim. Evrensel enerji benim yanımda. Beni koruyor. Kendime inanıyorum. Potansiyelimi hayata geçiriyorum. İçimdeki güç her gün daha fazla ortaya çıkıyor. Yeni başlangıçlara açığım. Değişim ve dönüşüm benim yolumda. Bedenim ve zihnim tazeleniyor. Her hücrem yenileniyor, enerjiyle doluyor. Şükürle uyanmaya hazırım. Yeni güne umut ve güçle başlıyorum. Ben güçlüyüm. Her zorluğun üstesinden gelebilirim. İçimde sarsılmaz bir güç var. Ben mutluluğu hak ediyorum. Huzur, neşe ve sevinç benim doğal halim. Geçmişi sevgiyle bırakıyorum. Eski acılar ve yükler artık benimle değil. İçimde derin bir huzur büyüyor. Sakinlik ve dinginlik her nefesimde artıyor. İrade gücüm her geçen gün artıyor.
Kendim için en doğru kararları vermek benim elimde. Hayat beni destekliyor. Ben güvendeyim. Evrensel enerji benim yanımda. Beni koruyor. Kendime inanıyorum. Potansiyelimi hayata geçiriyorum. İçimdeki güç her gün daha fazla ortaya çıkıyor. Yeni başlangıçlara açığım. Değişim ve dönüşüm benim yolumda. Bedenim ve zihnim tazeleniyor. Her hücrem yenileniyor, enerjiyle doluyor. Şükürle uyanmaya hazırım. Yeni güne umut ve güçle başlıyorum.